Siz aşkı tende, bedende mi sandınız? Hiç görmeden sevmeyi hasrete mi saydınız? Aşka yürek gerek. Dilde aşk söylemek kolay. Ah biçare gönül. Siz aşkı daha tatmamışsınız. Aşkı bilenlerin aşkı daim olsun. Vuslatımız mübarek olsun. Canı, cananı bilmeyen aman ha bizden uzak olsun. Eyvallah yahu, eyvallah.
Vakti şerifler hayrola, hayırlar fethola, şerler def ola. Allahu Azimüşşan ismi zatıyla kalbimizi pürnür kıla. Demler safalar ziyade ola. Dem Hazreti Mevlana, sırrı Cenab-ı Şems, Kerem-i İmam Ali, şefaati Muhammedin Nebi. Hu diyelim.